Sınava hazırlanıyorsunuz ama dikkatiniz dağınık. Yaşınız ilerliyor ve anahtarı nereye koyduğunuzu unutuyorsunuz. Kaygılarınız var. İşler kötü gidiyor. Trafikte çok asabisiniz. Ani öfkeleriniz var, patlıyorsunuz. Çocuklarınıza bağırıp çağırabiliyorsunuz. Sonra da pişman oluyorsunuz. Bu yıl kan değerleriniz bozuldu, şekeriniz yükseldi, üreniz yükseldi, karaciğerinizde yağlanma var. Dizleriniz ağrıyor, sırtınız ağrıyor. Bunların çok güzel, basit, kolay bir tedavisi var, biliyor musunuz? Üstelik çok ucuz. Üstelik bol. Doya doya kullanabilir ve yapabilirsiniz. Evet, nefes almaktan bahsediyorum. Doya doya nefes almak. Doğru nefes almak ve böylece bolca hava, o havayla da tertemiz oksijen almak. Size bugün bunları anlatacağım. Vücudumuzdaki 57 trilyon, belki daha fazla, belki biraz daha az. Hücrenin geçim kaynağı, evet geçim kaynağı, yaşama kaynağı oksijen. Ancak dünyadaki tüm insanların %90'ı nefes kapasitesinin sadece %30'unu kullanıyor. Belki siz de onlardan birisisiniz. Evet, nefes kapasitemizin, yani oksijen hakkımızın çok azını kullanıyor. Bedava. Evet, bedava. Ama onu çok az kullandığımız için hücrelerimiz aç kalıyor. Ve az oksijen nedeniyle, yani doğru nefes alamadığımız için hücrelerimizin o oksijen ihtiyacını karşılayamadığımız için neler neler oluyor. Kanser, kalp damar hastalıkları, akciğer hastalıkları, bağ dokusu hastalıkları, otoimmün hastalıklar, sinir, stres, depresyon, kaygı, endişe oluyor. Uyku apnesi oluyor. Dinlenemediğimiz için, iyi uyuyamadığımız için bağışıklık sistemimiz güçsüz kalıyor ve Covid-19, influenza, virüsler, bakteriler bizi yatağa düşürüyor. Belki de ölmemize neden oluyor. İşte oksijen ve doğru nefes almak bu kadar önemli. Doğru nefes nedir? Doğru nefes nasıl alınır? Doğru nefes almaya nasıl alışırım? Gelin şimdi bunlara bakalım. Doğru nefes alabilmemiz için en önemli kurallardan bir tanesi onu burundan almamız.
Ben ağızdan alıp veriyorum. Yanlış mı? Yanlış değil ama burundan aldığımızda bakın neler oluyor. Burnumuzda hemen içinde çok kıymetli yapılar var. Bunlara konkalar diyoruz. Nefes alıp verdikçe bu konkalar kalınlaşıyor, iniyor, kalınlaşıyor, iniyor ve böylece aldığımız havayı ısıtıyor. Yani akciğerlerimize ısınmış hava giriyor, vücut ısısına geliyor. Böylece bronşit ve zatürreden korunuyoruz. Yine o konkalar nemli olduğu için dışarıdan giren o tozları, partikülleri yapıştırıyor, kalıyor ve içeri almıyor. Temizlik yapıyor. Yine burnumuzun içinde tüyler var. Onlar her nefes alışverişimizde hareketlendiği için dışarıdan adeta böyle mikropları, bakterileri, virüsleri, tozları, partikül deniyor ya, onları tutuyor. Yani içeri girmesine engel oluyor. Böylece akciğerlerimize ve bedenimize temizlenmiş hava giriyor. O nedenle burundan nefes alıp vermek çok değerli ve çok kıymetli. Yine burnumuzun o üst kısmında, konkaların hemen üst kısmında koku alma duyusu var. Koku almak haz veriyor. Şimdi doğadayız, yağmur yağmış, etraf mis gibi çim kokuyor ve bizi rahatlatıyor, sakinleştiriyor. Bitmedi. O burnumuzun içindeki o konkaların hemen üst kısmında, o nemli ortamda bir de ne var biliyor musunuz? İmmünglobulin. O da bakteri ve virüslere karşı bağışıklık sistemimizin harekete geçmesini sağlıyor. Müthiş bir giriş kapısı. Yetmez, bitmedi. Hemen sinüslerimizin etrafındaki o nitrik oksit salgılamasını hızlandıran o moleküllerde damarlarımızın genişlemesini, akciğerdeki damarların, beyindeki damarların genişlemesini sağlıyor. Nitrik oksit, yaşam molekülü. İşte o nedenle olmazsa olmaz kuralların birincisi burnumuzdan nefes almak. Bir diğerine karın nefesi almak. Yani diyafram kasını kullanmak. Evet, karnımızda akciğer yani göğüs kafesi arasında diyafram var. Bakın şöyle aklınızda kalacak. Yeni doğan bebekler nasıl nefes alıp verir? Adeta bütün vücudu şişer. Onlar diyafram nefesini, karın nefesini kendiliğinden alıp verirler. O sayede hızla büyürler. Ve o sayede anı yaşarlar. Bir bebek girdiği ortamda ne yapar? Durur, bakar, Yavaş, dinler, kaydeder, her şeyi görür, anı yaşar, alır, kaydeder ve mutludur. Her bebek güler. Çünkü diyafram nefesi alır. Yani karnı şişer. Onun için ikinci kural. Önce diyafram nefesi almayı öğreneceğiz. Yani karnımızı şişirerek nefes alacağız. Az sonra öğreteceğim. Bende kalın, onun pratiğini beraberce yapacağız. Hazırlanın. Peki ayrıca aldığımız nefesin sürekli ve devamlı olması da çok önemli. Yani kesik kesik değil, şöyle değil. Değil. Devamlı, sürekli olmalı. Ve dördüncü önemli kural, nefes alıp verirken omuzumuzu, sırtımızı kaldırıp indirmemeliyiz. Yani yormamalıyız. Kendiliğinden olmalı. Buna alışabiliriz. Şimdi gelin doğru nefes alıp vermek için 4, 7, 8 kuralını size öğreteceğim. 4, 7, 8. Ne demek? Önce açıklıyorum. Burundan nefes alıyoruz ve 4'e kadar sayıyoruz içimizden. Durduk. Karnımız şişti. 7'ye kadar sayarak da içeride tutuyoruz. Böylece o karından akciğerlerin en tepesine kadar hava giriyor. Akciğerlerin her dokusuna hava giriş çıkışı sağlanmış oluyor. 7'ye kadar say. Sonra vermeye başlıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ne kadar? 8'e kadar sayıyoruz. 4, 7, 8. Gelin şimdi bunu yapalım. Sıkıldınız, gerginsiniz, başınız ağrıyor. Bugün lodos var, hafif gerginlik hissediyorsunuz. Çok yoruldunuz. Dersten kalktınız ve başınız ağrıyor. Çarpıntınız var, kaygılısınız. Kötü bir haber duydunuz ve endişelisiniz. Sakin bir ortama girin. Oturun. Dik durun. Gözlerinizi kapatın ve içinize bakın. Kalbinizin çalıştığını, akciğerlerin nefes alıp verdiğini düşünün. Ve burnunuzdan karnım şişti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tutun. Hava akciğerlerin en üstüne kadar çıksın. Ve verin.
8, 4, nefes alırken karnımız şişecek. 7, beklerken tutacağız, tutacağız, tutacağız. Doya doya bütün o oksijen en ücra akciğer köşesine kadar gitsin. 350 milyon adet alveol, üzüm tanecikleri en uçtaki. Orada hava, gaz alışverişi oluyor. Onların hepsi şöyle bir dolsun. Ve verelim. 8. Tekrar. 4 defa. Doğru nefes o kadar önemli ki. Unutmayın, dünyada nüfusun %90'ı nefes alma kapasitesinin %30'unu kullanıyor. Birçok kronik hastalık, birçok psikiyatrik hastalık, kaygı, endişe bundan kaynaklanıyor. Doğru nefes alıp verme ile ilgili birçok teknik var. Nefes terapileri var. Nefes terapisi uygulayan birçok bilim insanı var, birçok hekim meslektaşım var. Bunun tekniklerini öğrenebilmek için bu derslere katılmanız, öğrenmeniz konusunda da sizlere öneride bulunuyorum. Benim de zaman zaman kullandığım, yorgun, endişeli, gergin, cep telefonunda ve bilgisayarda çok vakit kaybettiğimde o yorgunluğumu üzerimden atmak için kullandığım pranayama tekniği var. Onda da bütün mesele nefes vererek, burundan nefes vererek başlamak. Pranayama tekniği ve diğer tekniklerle ilgili lütfen araştırma yapmanızı dilerim. Oksijeni doğru kullanmamız, doğru nefes almamız çok önemli. Hastalıklardan korunmamız, mevcut hastalıklarımızla mücadele edebilmemiz için doktorumuzun ve Batı tıbbının vermiş olduğu o ilaçları kullanırken bir yandan da doğru nefes, doğru nefes alma teknikleri, doğru beslenme, doğru gıdaları kullanma, doğru vitamin besin takviyelerini alma ve iyi uyumayı da unutmayın. YouTube kanalımdaki bu videoları lütfen sevdiklerinize paylaşabilirsiniz. Yorum yazmayı unutmayın. Sorularınızı, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ama bir yandan da sevdiklerinizin kanalıma abone olması için onlara anımsatma yapmayı da lütfen unutmayın. Hadi kalın sağlıcakla.